Babatorik.
Herkese merhabalar. Bu hafta sonu Spor Toto Süper Lig'de Trabzonspor Genclerbirliği'ni konuk edecek. Trabzonspor tarafına baktığımızda işler iyi gidiyor. Avrupa'ya erken veda ettiler ama tabii rakipleri Liverpool'du. Çok zorlu bir kura çekmişlerdi. Elendikten sonra tamamen lige döndüler. Lige kanalize oldular ve fena da gitmiyorlar. İçeride kaybettikleri Manisa maçını bir kenara koyarsak iyi bir performans sergiliyorlar. Geçtiğimiz hafta da İstanbul deplasmanında ki aslında çok fazla da deplasman sayılmaz. Çok Trabzonspor taraftarı stadyumdaydı. Ligin en farklı galibiyetiyle Kasımpaşa'yı 7-0 ile geçmeyi başardılar. Genclerbirligi tarafına baktığımızda onlarda işler pek iyi gitmiyor. İnişli çıkışlı bir grafik sergiliyorlardı ama son haftalarda üst üste alınan mağlubiyetlerin ardından geçtiğimiz hafta da Antalyaspor'a içeride 3-2 kaybettiler. Alman teknik direktör Thomas Doll'un görevine son verildi. Artık Trabzonspor karşısında takımı muhtemelen yardımcı antrenör hazırlayacaktır. Ve hafta sonuna kadar yeni bir hocayla anlaşmaları zor görünüyor bu açıdan bakıldığında. Karşılaşmayla ilgili benim tahminim bu karşılaşmada Trabzonspor bence çok ağır basıyor. Hem takımların gidişatı olarak hem de Trabzonspor'un hücum hattındaki futbolcuların form durumu, form grafiği gerçekten Şenol Güneş'i memnun ediyor. Benim karşılaşmayla ilgili tahminim Trabzonspor bu maçı rahat kazanacaktır diye düşünüyorum. Bahis olarak bakıldığında Trabzonspor galibiyeti çok yüksek bir meblağ, çok yüksek bir oran vermeyecektir. Bu nedenle oranı arttırmak adına çok güvendiğim için Trabzonspor'a handikaplı bir Trabzonspor galibiyeti öneriyorum.
Babatorik.